Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Arka, arkadan Çağatay Aksoy şarkısı çalabilir. Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına bak ya. Demek düşlerim anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasına gidiyor bıraktı bize fazlasını. Bakma arkasına bir daha kalk bombasını. Adalet koyduk ortasına, döndü döndü kaltısına. Fakir pardona bir yok ama zengin meyvesi koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Tamam ben söylemeyeceğim.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa,
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biraz zor başucumda, kaptan kalmışım uçurumda.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, gece küskünler.
Kalem kağıdı almışsa, ve ders gibi sarmışsa.
Ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa.
Hunger Games'e girsek mi girmesek karar değilim.
Kaderimin bahtına bak yar, seni düşlerin anlayacak da.
Dön memleketin haline bak. Hadi parkur yapalım.
Dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını.
O zaman ben bir şey açayım hemen. Elytra parkur açayım. Ondan sonra geri geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arazi yapılıyor. Gece gölgenin altına bak bir de dön kadının bahtına bak. Düşlerim anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de dön kalkarının bombasını. Adalet koydu. Vallahi şarkıyı çok seviyorum, o yüzden durmadan söylüyorum. Aradan bir yok ama zenginin meyvesi koy arkasına. Hadi gönlüme vurdum da. Se Yok artık nasıl öldüm ya. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yoksul başım da başladı. Ah parmağımı parmağımı şey yaptım. Kestim gibi bir şey oldu. Ah parmağım. Ah parmağım acıyor çok pis. Ah ay. Parmağımı zor hareket ettiriyorum.
Koca gurganın rahatına bak bir de dön. Kaderimin bahtına bak ya. Düşlerim anlayacak. Oynamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Ve bombası adalet koydu ortasına. Döndü döndü ortasına. Fakir paradanı bir kadar zengin meyvesini koy vodkası. Hadi görüşürüz.